Bir pirinç tanesiyle niye bu kadar uğraşıyorsun? Açsan buradan yiyebilirsin.
Ben sadece israf olsun istemiyorum.
Ya bırak Allah aşkına. Bir pirinç tanesinden ne olacak?
Bak güzel kardeşim, ben Hindistanlıyım. Bizim ülkemiz çok kalabalık olduğu için bizim israf etme lüksümüz yok.
Şu an Türkiye'desin ama. Tabağında bırakacağım bir pirinç tanesi Hindistan'ı etkilemez.
Olsun. Şu anda yaşadığım ülkeyi israfa sokmak benim için onurlu bir davranış değil.
Ne güzel bir düşünce. Bizim dinimizde de şöyle buyurmuştur Allah. Yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz. Çünkü Allah israf edenleri sevmez.
Mazlum, 2 saattir bekliyorum ya. Ayran da yokmuş. Yemek de buz gibi oldu. Ben bunu yemem. Dökmeye gidiyorum.
Aa, o arkadaşım Müslüman değil mi?